Şurada lüks bir yer. Koyun. Oh! Terbiyesiz. İçeriye girdi arkadaşlar. Tavuk içeriye girdi. Abi. Gördünüz mü olayı? Tövbe. Burada benim müzem de. Demek ki olay neydi bu? Şunlar da boşu boşuna. Şu, şu. Bu da biraz. Ama ufaktan lag var. Şu helikopter, şu uçak. Şu helikopter. Evet. Burada içeri. Buranın gördünüz. Burada benim evim. Burayı az çok biliyorsunuzdur. Lan oğlum. Ya hep böyle oluyor arkadaşlar. Burada böyle. Güzel. Fena olmadı değil mi yani? Ben yaptım diye söylemiyorum. Şey göstermiş şurası. Bak göster. Orası önemli değil. Benim böyle şeylerle işim olmaz. Arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Ne lan? Şu bir işe yaramıyor abi. Şu da yaramıyor. Şunu da bakın şunu da şuraya. Abi dur şey yaratayım bir Wither. Durun. Durun burada yaratmayayım. Wither yaratacağım. Şuraya girelim. Bak ne yapacağız? Bu ne? Ya abi lag var oyunda da.
Ya. Benim şarjım kaç? Şurada. Oğlum hani ya. Wither yaratacağım. Oha. Laga gördünüz mü? Zaten benim şansım bu ya. Luck. Değil mi? Evet, gerçekliği göreceğim. Biraz. Gerçekliği görelim. Ya. Evet, şöyle yapalım. Niye olmadı? Evet. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Ve kendinize iyi bakın.